Komple detaylı çek.
Plakan gözüksün, şeyin gözüksün. Sıkıntı olmaz.
Ortak oluyor, ortak oluyor. Gelelim abla. Ağırlığı kaç tane hocam?
Dört tane.
Dört adet ağırlığı var. Ağırlık var. On alırsa düşer ağırlık. Ona değil mi? Ya düşer. Dursun, ben ne yapacağım? Dursun yani.
Sen konuş.
Ee, Amasya Damudere Köyü Hasan Ali Aydıner.
Başlasın diye.
Tarım Krediye üye. Kurak gitti. Borcumuz biraz birikti. Fakat ödeyeceğiz ama malımızı satmaya da koymadılar. Geldiler traktörü kapıdan aldı gittiler. Su taşıyor biz. İçme suyu köyümüzde su yok.
Ekinler, ekinlerimiz ekilecek zamanı.
Ekinlerimiz ekilecek.
Odunumuz daha da kaldı de.
Atatürk Türkiye'yi böyle mi emanet etti bu millete? Çiftçinin malına göz mü koyun dedi Atatürk.